Evet sevgili arkadaşlar, MMPower Garage'dan herkese selamlar. Bugün bir Mercedes çoğunluğuyla başladık arkadaşlar güne. A kırk beşimiz, C L beş yüzümüz ve arkamızda muhteşem Avusturya'dan gelen sevgili Ömer kardeşimizin arabası iki yüz on üç Facelift E altmış üç S A M G Plus. Kanka arabanın ismi söyle söyle bitmiyor. Şimdi makinemize neler yapacağız şöyle gelin göstereyim arkadaşlar. Arabamızın gövde rengini tamamen mat satin siyah rengine yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Gelin şimdi söküm işlemlerini ve arabanın folyo kaplanma işlemlerini sırayla görelim. Bir de bu arada arkadaşlar bunlar A M G çetesi olarak gelmişler. Ömerciğim sen de böyle alabilir miyiz ya bir kameraya? Kardeşim hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk abi.
İyi ki geldin, ayağına sağlık. Bir de bir kuzeninde miydi?
Eyvallah. Kayınçom da.
Kayınçosunda da arkadaşlar G T altmış üç A M G varmış. O da mat siyah. Şimdi ikisi böyle A M G Brothers. Tam böyle A M G kardeşler modunda bir A M G çetesi olmuşlar. O makineyi de birazdan geldiğinde çekeriz zaten, görüntüsünü alırız. Bayağı güzel olacak. Evet sevgili arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen.
Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah, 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 yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the bitch deserve it. Put in work for the money, she earn it. Give me top every night, lips.
Abicim şimdi bunu yedikten sonra bakacağız. Durumlar nasıl?
Abi bir arabayı altı saatte değil üç saatte kaplıyorum bunu yedikten sonra.
Bunu yedikten sonra kaplanmıyor. Duruyor orada bekliyor. Çünkü gözlerin kapanır abi.
<laughs>
Şu sıcakta yemeyecek bir şey ama yapacağız.
Abi niye ağlattık ya? Aman abi.
Duygulanıyorum ama ben böyle oldum. <laughs> Duygularıma hakim olamıyorum kardeşim. Ağlıyorum ben abi.
Olabilir böyle şeyler abi.
Biberler mesela hiç asla arası yok. Kardeş sen hemen her şey hazır olsun istiyorsun ya. Ne yaptınız?
Ne bak abi, çekiyoruz işte.
G T altmış üç çektiniz mi?
D C altmış üçü çektim.
Şimdi bu arabanın rengi G T altmış üçten aynı olacak. Araba kendi orijinalde mat siyah o araba.
Hı hı.
Ama tabi boyayla folyo arasında farklar olur. Biraz folyo biraz daha canlı durabilir. Çünkü vernikle matlaştırıyorlar onu. Normalde araba fabrika üretilirken.
Hı hı.
Ve Allah göstermesin ona bir şey olduğu zaman boyaya hiçbir şekilde geri dönüşü yok. Yani boyayı birebir tutturmak çok zor. Yani matlık oranını daha doğrusu tam tutturamıyorlar. Boya aynı mat siyah altındaki. O yüzden böyle bir durum var maalesef. Dikkatli kullanılması gerekiyor.
Olsun da dikkatli kullanayım ben abi.
Right beside me, in the phantom off that Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi, with a bad bitch look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in the phantom off that Molly, yeah, yeah.
beş yüz mü?
Bu V on iki. on iki, V on iki.
Deme lan. E, C L altı yüz ha.
O gününü bekliyor abi. Şunun
O gelecek buraya da. Onun şeyini bekliyoruz Mustafa abi.
bu da var.
Doğmasını bekliyoruz.
elli.
elli.
Bu da S Z ama.
C S I.
Aynen.
Düz vites var bunların hepsi.
Aynen.
üç yüz üç beygir. İşte bu arabanın hası bu işte ha.
Aynen öyle abi.
Ha, ilk, ilk geldiği gün böyleydi.
Ama o jantları söksün kiminse o. O araba
Ben de dedim işte.
O elin
orijinal en paralel Style yirmi bir.
Yeah, Justin Alvin, let's go. Yeah, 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 yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree. She got a body, ayy. And she been calling me daddy lately. Want me to put her in Cartier's. And the bitch deserve it. Put in work for the money she earn it. Give me top every night, lip service. Never gotta block these hoes, she worth it. I'm out in Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that Molly, yeah, yeah. Shorty a dancer with her OnlyFans, got a bands up. She independent, got a land truck, don't need no man, but I'll man up for that. Ooh, put it on camera, she a freak, none I can't handle. When I'm pulling up in that Phantom, I got a pussy wetter than Niagara. Ooh. Bitch, I'm a dog, I'm off the leash. Ain't no one holding me back, I'm a beast. Showing them off, all of my teeth. None of them fucking with me in these streets, ooh. Sky Bree hit me in my D Ms. I've been trying to meet up and see ya. I can fly you out to Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that Molly, yeah, yeah. Bitch, I'm a dog, I'm off the leash. Ain't no one holding me back, I'm a beast. Showing them off, all of my teeth. None of them fucking with me in these streets, ooh. Sky Bree hit me in my D Ms. I've been trying to meet up and see ya. I can fly you out to Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that Molly, yeah, yeah. Bitch, I'm a dog, I'm off the leash. Ain't no one holding me back, I'm a beast. Showing them off, all of my teeth. None of them fucking with me in these streets, ooh. Sky Bree hit me in my Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that Molly, yeah, yeah.
Evet arkadaşlar, sonunda E altmış üç S Formatic Plus makinamızın mat siyah dönüşümünü gerçekleştirdik. Kendi orijinalden mat siyah olan G T altmış üç A M G S de yanında duruyor. Birazcık böyle antrasit bir hava var kendi orijinalde. Tabii mat siyah folyo, satin folyolar biraz daha koyu duruyor. O da shadow line, yani gölge. Geceleri seni kimse görmeyecek Ömer artık. Şimdi makinamızın arkadaşlar ön amblemini de biz kaplamıştık. Fakat Distronic Plus olduğu için araba, araba en dolusu olduğundan abi ön logo tamamen şeffaf oluyor. O yüzden de ön tarafını tekrar amblemini yeniden ortaya çıkardık. Dış çerçevesi siyah kaldı. Dış çerçevesi siyah senin için yeterli mi? Beğendin mi brocum arabayı?
Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Doğru söyle bak ama şimdi kameralara oynama şimdi.
Doğru söylüyorum bak. Abi yok yok, kameralar oynamam.
Beğendiysen söyle kardeşim.
<laughs> Yok yok, gerçekten güzel olmuş abi. Ellerinize sağlık.
Bak onun arabasından daha güzel oldu araba. <laughs> Kardeşim makinesi de tabii çok güzel.
<laughs> Yok, onun araba başka bir kaliber ya.
Ama tam bir A M G Brothers olarak gelmişiz kardeşim.
Aynen. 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 Aynen.
Benz Mafia kardeşim. Bunlara <laughs> B M W'ciler falan denk gelmese ağzına kürekle vurur bunlar adamın var ya. Arkadaşlar çok güzel bir sonuç elde ettik. Özellikle Shadowline dediğimiz arabanın gece paketi diye Mercedes'te Night Packet diye geçiyor. B M W'de Shadowline diye geçen bu siyah piyano bilek detaylar daha da ortaya çıktı ve o çok hoşuma gitti benim. Ön amblemimizi yine siyah renge değiştirdik. Normalde altmış üç A M G'lerde bu panjurlar hep gri krom, mat krom oluyor. Onu da siyah çevirince böyle gölge gibi bir araba oldu. Umarım siz de bu arabanın projesinden keyif almışsınızdır. Şimdi sizleri bu makinenin şöyle güzel görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Hatta çekim zamanı olsa da şöyle ikisini bir böyle mat siyah böyle çekim yapsak ya. Ne diyorsunuz? Dört tane de kız ayarlasak şöyle mayolu. Arabaları yıkasalar. Ama maalesef Kayseri'deki şartlar izin vermiyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese selamlar, sevgiler.
Ay, and she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's. And the bitch deserve it. Put in work for the money she earn it. Give me top every night lip service. Now I gotta block these hoes, she worth it. I'm out in Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bri, ooh. Right beside me, in the Phantom off that Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bri, ooh. Right beside me.